Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaban mersini deneyeceğiz. Bu arada bu yaban mersini denemeden önce göstereyim. Bu yaban mersinini ormanlardan getirmişler. Çünkü orman meyvesi olduğunu biliyoruz zaten. Herkes biliyor. Yorumlara yazmışsınız. Abi dene demişsiniz. Ben de deneyeceğim. Ama denemeden önce şuradaki kırmızı butona tıklayıp paylaşmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Yorumlara Mehmet Kral yazanların yorumuna kalp bırakıyorum. Hadi şimdi başlıyoruz. Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz? Kabukla mı yiyeceğiz? Bilmiyorum. Kabuğuyla, evet, kabuğunu soyup yiyeceğiz galiba. Ben bunu bir araştırsam mı arkadaşlar? Ben bunu araştırıp geliyorum, tamam mı? Görüşürüz. Arkadaşlar ben araştırdım internetten. Bu kabuksuz yeniliyormuş. Hemen şimdi başlayalım. Eşkimsi bir tadı var ama güzel. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Tabii bir tane daha deneyeceğim. Tadını sevdim aslında. Hadi görüşürüz. Kesinlikle.